Bak efendi adam, ne Osman'ım ne Serdar hiçbir şey açmıyor.
Video çekeceğim diye de kalp krizi geçirme bak aman ha.
<laughs>
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa.
Bunlara neden olan şey ne? Bu motor. Sonra aşk başlıyor.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Seni görüyorum.
Bana ne amına koy.
Biri bana ne sıkıyor bana? Ananı avradını.